Oğuzhan Topçu en fazla gol atan oyuncu oydu bu sezon.
Oğuzhan Topçu.
En golcüsü Oğuzhan Topçu.
Gökali çok fazla katkı yaptı. Onu söyleyebilirim.
Ömer Gökali.
Kazım Çolak.
Şöyle düşünüyorum profesyonel anlamda. Vallahi hiç idman kaçırmayan bir tane oyuncu var. O da Emir Önen'di yani. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Bana göre Mustafa Usta.
Yaşı biraz geçmiş ama bence Ömer Gökali diyebilirim.
2007 doğumlu Efe diye bir oyuncumuz var. Efe Durmaz. O en genç o yani.
Efe Durmaz.
En genci Ertuğrul Kocaman.
Mustafa Usta.
Mustafa Usta.
Mustafa Usta.
En profesyonel. En profesyonel şöyle düşünüyorum. Yani Mustafa Hünerli çok profesyonel. Antrenman ahlakı ve saha ahlakı inanılmaz. İşini çok ciddi yapıyor.
Emir Önen diyeceğim buna.
En profesyoneli Mustafa Usta diyebilirim yaşına rağmen.
Ha, takımın en duygusalı. Genelde bu oyuncularda şey var. Böyle oynamadığı zaman kırılırlar. Öyle bir tane Berkant Bedir'imiz var. Kesinlikle odur yani. Duygusal, ağlayacak modda koskoca bir oyuncumuzdur yani.
Emirhan Cebel'le Berkant arasında gidip geliyor. Berkant.
En duygusalı kalecimiz var Emirhan Kudal bence. <laughs>
En gaddar. Dur bakayım şöyle. En gaddar. Vurdum duymaz olan bir Arda var. Sahada ne söylersek söyleyelim aynı tempo, aynı bildiğini yapıyor. Gaddar diye yorumlayabilirim onu yani.
Mustafa Hünerli.
En acımasızı Enes Torun stoperimiz.
Çalışkan 2-3 tane oyuncumuz var ya. Kazım, Emirhan Cebel, çalışkan oyuncular bunlar. <laughs> Enver çok çalışkan oyuncu. Ama ben yine Mustafa Hünerli derim ya çalışkan. Çünkü idman maç ayırmıyor.
Mustafa Hünerli.
En çalışkanı Mustafa Hünerli diyebilirim.
Bakayım şöyle en tembel. Vallahi şu an çok öyle tembel bir oyuncu. Gençler bizim tembel ya. <laughs> 4 tane genç var onlar.
En tembeli Emirhan Kudal. Bizim bir kalecimiz var o.
En tembel Selman Aktaş.
Enes kardeşim yakışıklı ya. Stoper Enes.
Yakışıklı çok da bana göre hepsi yakışıklı da bizim Kazım Çolak.
En yakışıklısı Selman Aktaş diyebilirim.
Ha, şu an hiç çıkaramadım ya. En iyi giyinen <laughs> Oğuzhan Topçu olabilir diye. Çünkü çocuk iş elbisesiyle bile giyiyor. En iyi giyinen o bence. <laughs>
En iyi giyinen. Hocam bana göre Kazım Çolak.
En iyi giyinen oyuncu Berkant Bedir diyebilirim.
En kötü giyinen bu Kazım herhalde ya. Şortla geziyor.
Mustafa Ünelli.
Giyinmeyi bilmeyen oyuncu Mustafa Ünelli. Çok kötü giyiniyor kardeşim. <laughs>
<laughs> Sessiz olan Yusuf var. Yusuf çok sessiz, sakin bir oyuncu.
Yusuf Talha Yolcu.
En sessizi Ertuğrul Kocaman diyebilirim.
En çok konuşan çok var da Enes çok konuşuyor. İdmanda özellikle. Yok ya Enes ya, tartışmasız ya Enes.
En çok konuşan bizim Enes var. Enes Torun.
En çok konuşanı Enes Torun. Kesinlikle.
En komik, en komik, en komik Mustafa Önerli.
Mustafa Ünelli.
En komiği Emirhan Cebel.
Unutamam derken hayal, yani hafızama çok anormal bir şekilde kalan, yarımda kaldı. Cumayeri maçı yani. Yarıda kaldı. Böyle bir şey yaşamamıştım yani.
Hocamın dediğini diyeceğim ben de. Bana göre de Cumayeri maçı.
Unutamadığım maç son maç Dedeler maçı. Benim de orada duran toptan gol atmamla şampiyonluğu ateşlememiz gibi bir şey oldu. O maçı unutamam.
En yetenekli oyuncu. Cumayeri'nde gördüğüm, Dedeler Spor'da gördüğüm bir iki tane oyuncu var. Tanıdığım oyuncular bunlar. Ömer Gökali'yi söylüyorum. Çünkü gerçekten futbol yeteneği çok üst düzey bir oyuncu yani.
Bu ligde Ömer Gökali.
Futbolu mesela yaşı büyüklerimiz var. Murat abi var, Soydan abi var, Burak abi var. Onlar yaşları çok büyük ama onları hayranlıkla izliyorum yani.